Dostlar, bu mevsim geçişlerinde yaş zencefil kesinlikle öneririm. Ve mis gibi tereyağlı güzel bir çorbamız. Kesinlikle her sabah çorba içmenizi öneririm. Mercimek olur, domates olur, sebze çorbası olur, yoğurt çorbası olur, her şey olabilir dostlar. Evet, şimdi bugünkü kahvaltım. Tabii ki ilk önce aç karnına su, ortalama yirmi dakika sonra muz, ondan sonra çorbamız. Her birinin arasında ortalama on beş yirmi dakika. Çorbadan sonra domates, salatalık, biber, kapya veya yeşil biber fark etmez. Bunları tüketiyoruz dostlar. Bugünkü menümde yeşil biber vardı. Dün kapya. Zencefili görüyorsunuz mis gibi. Ee, yeşil zencefil <clears throat> affedersiniz biraz fazla yakar ama çok tesirlidir. Ee, zencefil ve benzeri özellikle sarımsak gibi şeyleri ezmek için, parçalamak için bu aparatı almanızı tavsiye ederim. Kesinlikle on numara, uzun ömürlü. Ee, bunda şöyle bir fayda var dostlar. İçerisine sarımsak koyup ezdiğinizde sarımsağın kabukları içerisinde kalıyor. Ee, içindeki kapsülde çıkabiliyor. Müsait bir ara bunu ufak bir şortla gösteririm sizlere. Kesinlikle tavsiye ederim. Her evde bulunması gereken parçalardan. Bu kadar güzel eziyor. Ucu, ucunu bıçakla böyle e, kesip alırsınız. Çok da pratik. Ve bu baharatlarımız yine olmazsa olmaz. Yulafımız dört kaşık, iki kaşık yulaf unu, iki kaşık normal yulaf. İlk iki gün beş kaşık kullanmıştım hatırladığım kadarıyla. Ee, ve yarın da yulafı e, birer buçuk kaşığa düşüreceğim. Sonraki günde e, artık birer kaşık yapacağım. Ve böylelikle bünyemi de alıştırmış olacağım. Yumurta yine bir tane olmaya devam edecek. Su kullanıyorum çünkü su normal geliyor bana. Süt kullandığımda uykumu getiriyor dostlar. Ve kahvaltıma ben başlıyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten basit, pratik, herkesin evinde ortalama on dakika içerisinde hazırlayabileceği basit, pratik bir kahvaltıdır. Şunu söyleyeyim dostlar. Bunun bana şu an ne gibi bir faydası oldu? İç organlarınızın rahatladığını fark edebiliyorsunuz. Sindiriminizin rahatladığını fark edebiliyorsunuz. Bu size hem bedenen hem zihnen fayda olarak dönüyor. Bunu kesinlikle fay, yani faydayı kesinlikle görebiliyorsunuz dostlar. E, fakat önümüzdeki günlerde e, ben bu diyeti yaptım ama diyetin e, arka planında neler yedim onlarla ondan da bahsedeceğim. Yememem gereken ağır yemekler yedim, yemem gerekti. E, hatta pasta, kek vesaire falan aslında diyetteyim ama yapacak bir şey yok. Tatlıyı çok seviyorum. Geldiğinde e, olduğunda <laughs> fazla fazla yiyorum. Neyse dostlar, yulaf e, gördüğünüz gibi güzel bir şekle büründü.
Krep, yulaf krep. Hatta bunun içerisine biraz da peynir koyup böyle dürüp yiyebilirsiniz. Afiyet olsun dostlar.